Oo! Seyyidim, hoş geldin. Safa geldin. Ne zaman geldin?
Bir ay kadar oluyor.
Kara günler bitti demek.
Bitti.
İşte tamam. Saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Güle güle. Güle güle, güle güle.
Üstü kalsın.
Tamam, tamam. Emanetin yanımda. Başkaca isteğin olursa başım gözüm üstünde Seyyid.
Bizim oralardan kim gelse sana uğrar. Mavilerin Ömer de gelirse haberim olacak.
Elbette.
Ömer'in sesini duyup kokusunu aldın mı, bir zahmet koşacaksın.
Hay hay.
Yanlış anlama, kendimi değil, Ömer'i düşündüğümden. Adresimi senden başkası bilmeyecek.
Hı hı.
Aradın mı marangozlar sitesinden sor, beni bulursun.
Hı hı. Bana uğramış değilsin.
Değilim.
Adres madres vermedin.
Vermedim.
Hı hı.
85 bitti, şu meretle işimiz kalmadı. Osman al şunu yavrum. Neredesin be aslanım?
Buyur ustacığım.
Gözünü dört aç ona göre. Al şunu doğru çöpe. Neredeydin?
Yemekte.
Bu akşam saza gidiyorum, gelir misin?
Gelmem.
Korkma, paralar benden. Saz, şarkı, ah karılar! Lokum gibi göbek, göğüsler el altında he!
Sana yaraşır.
Genç adamsın, geldin geleli siftahın yok. Ulan hayvan olsa dişisini canı çeker be! Seni arayan soran olmaz. Mektubun gelmez.
Gelmez.
Sende bir durum var ya, öğreneceğiz.
Buyur abi.
Şeytanınız bol olsun.
Eyvallah Rıfat.
Birazdan senin de ifadeni alacağım.
Ama pişpirik, partisi 500. Ayrıca her pişpirik 25 kağıt, var mısın?
Varım ulan. Ne zaman yolsuz kalsam imdadıma yetişirsin keklik.
Eşeşe de oynarız. Seyit'i alırım.
Oynadığı hiç görülmüş mü? <laughs>
Bugün oynayacak. Gel bir parti çevirelim. Kaybedersek ben vereceğim.
Kumarı sevmem.
Geç karşıma. Oo.
Ben de erkenden evin yolunu tutayım.
Kuru sıkı gürledin, şimdi sonunu getiremedin keklik.
Peşimden biri geldi mi, babam olsa parçalarım, bunu bilmiş ol.
Evden dükkana, dükkandan kahveye. Sonra evine girdi mi çıkmıyor. Anlamadım bu herifi.
Neden üstüne düşüyorsun? Alt tarafı gurbette bir adam.
Eşek gibi çalışıyor. Hem işin erbabı, hem dürüst. Arkadaşlık edeyim diyorum, herif kışkışlıyor beni.
Belki bir derdi vardır. Mecbur mu sana anlatmaya?
Mecbur. İnsan dediğin konuşur, güler, söyler. Bu suskun, eğlencesi yok, para harcamaz, memleketlilerine gitmez. Kimi kimsesi var mı söylemez. Ben merak ederim arkadaş.
<laughs> Ben merak etmiyorum seni. Çünkü biliyorum, gene bir yerlere takılmışsındır. Arkadaş dersin, dert dersin, bahane mi yok sana? <laughs> Haksız mıyım?
İnsan arada bir askerlik arkadaşlarıyla buluşamaz mı Nermin?
Süslü, boyalı, esans kokulu arkadaşlarla. <laughs> Sabaha karşı dut gibi gelirsin.
Nerminciğim, hiçbir eksiğiniz yok. Benim de bir numaram yok. Ara sıra çıkar, erkek erkeğe içer, efendi gibi dönerim. Uğurla bakalım, günahımı alıp kafamı bozma.
Bir gün benim de kafam bozulacak, haberin olsun.
Hadi bakalım çocuklar.
Bunu ne yapayım usta?
Koy şuraya.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Bu Nil hayat öldürecek beni. Doğma büyüme İstanbulluyum. Her yolu bilirim. Böylesini görmedim arkadaş. İçiyor, içiriyor. Muamelesi, cilvesi başka türlü yahu.
Memduh Bey sehpaları götürdü usta. Parası burada.
İşi beğendi mi?
Çok beğendi.
Seyyid döktürdü doğrusu. Bu zanaatı kimden öğrendin? Baba mesleğimdir. Başladığımda Osman'dan küçüktüm. Anlarım yani. Söylesen kıyamet mi kopar? Nerede öğrendin?
Cezaevinde.
Hapis yattın demek. Niçin yattın? Nerede?
Savcı mısın, marangoz mu be?
Ne kadar yattın?
12 yıl.
Neden?
Öğrendiğin yeter Rıfat Usta. Bir daha sorma.
Nereye?
Acıktım.
Oğlum getir hele şu köfteyi.
Seyyid konuşmazdı. Kimseye açılmazdı. Sabahtan marangozhaneye ha babam de babam çalışırdı. Bilirdim suçunu, sorardım. Üstelerdim. Pişmandı cinayetine. Çok pişmandı.
Korkmuştu desene.
Biliyordu öcü alacağımızı. Ölümden korkuyordu. Ödlek Seyyid desene.
Korkmuş olsa anlardım.
Hiç anlatmadı mı? Hani çıkınca ne yapacağını falan?
Bir defasında, kaç milyonluk koca şehir. Orada beni kimse bulamaz dediydi.
İstanbul desene.
İstanbul İstanbul, orasını Allah bilir. Yemekler de güzelmiş.
Her şey ateş pahası yahu. Her Allah'ın günü zam.
Bu da sana ustacığım.
Ne bu?
Kimden?
Bilmem. Çarşı içinde bir abla verdi.
Yok canım. Hem de pembe mektup kağıdı. İşin ucu aşk meşk olmasın. Hadi iyisin.
Birazdan dönerim.
Mektubu aldım.
Ver şunu tatlım. Sonunda baş başa kalabildik. Çok hoşuma gidiyorsun.